Merhaba sevgili öğrencilerim, merhaba sevgili beşlerim. Bugün sizler için bir çokluğun istenilen yüzdesini bulmasını anlatacağım. Evet, geçen haftalarda bir sürü bir sürü yazılı örneği çözdük. Yazılılardan yüksek not aldınız, duyuyorum, bazen yorumlarınızı okuyorum. Evet, şimdi nerede kaldıysak o konulardan devam ediyoruz. Hemen konumuza geçiyoruz. Evet, bir çokluğun yüzdesini bulma. Bakın çocuklar, aslında bunların hepsi nedir biliyor musunuz? Kesirlerdir. Bakın kesirleri öğrendik, ondalık gösterimleri öğrendik, yüzdelere gittik. Hepsi kesirlerle birbirine ilişkilidir. Hepsi birbirine bağlantılıdır. Yani kesirleri bilmeyen bunları yapamaz. Hemen birinci soruyu okuyalım. Birinci sorumuz diyor ki Elif parasının %64'ü ile kitap alıyor. Buna göre Elif'in parasının kaçta kaçı kalmıştır? Şimdi Elif'in parası çocuklar şurada yaparsak %100 değil midir? %100'den 64 bölü 100'ü çıkarırsak kaçta kaçı kalır? Burasını 10, 9, 9 yaparsak 6 kaldı. 36 bölü 100. Bakıyorum şıklarda yüzlü bir şey var mı? Yok. O halde neye gideceğim çocuklar? Sadeleştirmeye gideceğim. Bakın bu 4'e bölünür mü? Bölünür. Bu da 4'e bölünür mü? Bölünür. 36'yı 4'e böldüm 9. 100'ü 4'e böldüm 25. Bunu zaten biliyorsunuz. 25 çarpı 4 100 diye. Evet, hangi şık? Bakın 9 bölü 25'i kalmış. Evet, geçelim ikinci soruya. İkinci soru ne diyor? 36 kişilik bir tiyatro salonunda bir oyunun gösterimi sırasında koltukların %45'i boştur. Buna göre kaç seyirci izlemiştir? Bize boş olanı vermiş ama kaç seyirci izlemiş? Yani dolu kısmını sormuyor mu çocuklar? Evet, %45'i boşsa, bakın %45'i boşsa %100'den %45'i çıkarırsak kaç kalır? Yani %55'i bu tiyatroyu izlemiştir. Kaç kişilik koltuk vardı? 360 kişilik. Yani 360'ın %55'ini bul diyor. Normalde çocuklar bakın 360 yüzde tam bölünse ilk önce yüzde bölüp sonra 55'i çarpıyorduk. Ama böyle bölünmeyenlerde ne yapıyoruz? 360 ile ilk önce 55'i çarpıyorum. Sonra 100'e bölüyorum. Bakın burada bunu da yapabilirsiniz. Sadeleştirebilirsiniz. 36 ile 55'i çarparsam ne olur çocuklar? Hemen çarpalım. Şurada 36 çarpı, niye yazmıyor kalemim? 55.
5 kere 6 30 elde var 3. 5 kere 6 15, 18 yine 180, 0, 8, 180, 0, 8, 9, 1980. 1980 bölü ne olacak? 10. Gitti gitti mi? Kaç kişi izlemiştir? Yanlış mı çarpmayı yaptık? 196 diyor. Tekrar yapalım. 30, 15, 18, 30, 15, 18, 0, 9. Doğru, 198 kişi yapıyor. Galiba şurada bir yanlışlık oldu sanırsam. Evet, 198 kişi izlemiştir. Evet. Anladınız mı nasıl yaptım çocuklar? Evet, Erkut Gülaç Bey'in yine sorularını kullanıyorum. Ona bir teşekkür edelim. Evet, bu çocuklar bayağı bir üst düzey sorulardır. Bakın öyle yani kolay konu sorusu değildir. Evet, zaten baştan beri ne diyoruz? Öznur Hoca'yla Matematik Akademisi'nde özel ders niteliğinde ders yapıyorsunuz çocuklar. Evet. Yukarıdaki tabloda bir giyim mağazasındaki bazı ürünlerin etiket fiyatları ve bu fiyatlar üzerinden yapılacak olan indirim oranları verilmiştir. Kazaktan %15, çantadan %20, monttan %75, ayakkabıdan %65. Buna göre ürünlerin fiyatlarına oranla indirime gidildiğinde en ucuz olan hangisidir? O zaman teker teker indirimleri bulacağız değil mi çocuklar? Bakın 80'in %15'ini nasıl bulurum? 80'i 15 ile çarparım. 8 kere 15 kaçtır? 4, 12, 120, 1200. 1200'ü 100'e bölerim. Gitti gitti 12. Yani 80'den 12 çıkaracağız. 80'den 10 çıkarırsam 70 kalır. 2 çıkarırsam 68'miş. Şimdi 120'nin %40'ını bulacağız. İndirim olacakmış. 120'yi 40'la çarpıyorum. 4800. 4800'ü 100'e bölüyorum. 48. Yani 120'den 48'i çıkaracakmışık. 120'den 40 çıkarsak 80 kalır. 80'den de 8 çıkarsak 72 kalır. Şimdi 300'ü direkt 100'e bölebilirim. 3 kalır. 3'te de 75 çarparsam 225 lira. Yani 300'den 225 lira çıkartırsak montum 75 TL kalıyor. 180'in %65'i. 180 ile 65'i çarpıyorum. Sonra da yüzde bölüyorum. Nerede çarpalım 180 ile 65'i? Şurada çarpalım. 0, yine 4, 5, 9, 0, 48 elde var. 4, 6, 4 daha 1000, 0, 0, 17, 1, 117, 1100, 11.700 bölü 100. Gitti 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 117. Yani 180'den 117 lira indirim yapacakmış. O da kaç kalır? 100'den 100 çıktı. 100 kaldı. 80'den 10 çıktı. 70 kaldı. 70'ten 3 çıktı. 70'ten 7 çıktı. 63 kaldı. En ucuz hangisi kaldı bakın çocuklar? Tabii ki de ayakkabı. Bakın burada bir sürü bir sürü yüzdelik işlem yaptım. Eğer bir çoklu yüzdesini bulurken mesela 300'ün yüzdesini bulursak, %15'ini bulursak 300 yüzde bölüyoruz 3, 15'te 3 çarpıyoruz. Tamam mı? Ama eğer buradakiler gibi yani ana sayı, ana yüzdesi alınacak şeyi yüzde bölünmüyorsa yüzde oranına çarpıyorum, sonra yüzde bölüyorum. Anlaşıldı mı çocuklar? Burada öğrenmen gereken püf nokta budur. Evet. Gelelim gene güzel bir soruyla. Hatta büyütelim. Gel. Nerede büyüdü? Eda Hanım bir mağazanın vitrininde aşağıda gösterilen kampanyayı görüyor. %30 indirimli 9 taksit 720 lira. Bu kampanya görseldeki saati alan Eda Hanım ödeyeceği aylık taksit tutarı kaç liradır? İlk önce %30 indirimi bulalım. Sonra da neye bölüyorum çocuklar? 9 taksite bölüyorum. Şimdi 720 yüzde tam bölünmezse ilk önce 30'la çarpalım. 30'la çarparsam 2 0 gelecek. 7 kere 3 6, 3 kere 2 6, 21 216. Şöyle 2 0 geliyor. Bölü 100 dersem gitti gitti gitti. Yani 216'lık bir ne olacakmış? İndirim olacakmış. Nereden? 720'den. 720'den 216'yı çıkaralım. 4 kaldı. Burada 1'den 1 çıktı. 0 kaldı. Burada 7'den 2 çıktı. 500. Yani 504 lirayı neye bölecekmişim? 9 takside. 504 lirayı 9 taksite bölersem 9'da 50'de 5, 5 kere 9 45. Burada 5 kalır. 54'te 9 6 defadır. Yani taksit tutarım nedir benim? D 56 TL'dir. Evet. Gelelim 5. sorumuza. 5. sorumuzda çocuklar ne diyor? Evet. Verilen şekilde eş karelerden bir kısmı boyanmıştır. Şekilde kaç kare daha boyanırsa boyalı karelerin toplam şeklinin %36'sı olur. Şimdi bir toplam kareleri bulalım mı çocuklar? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10, 15, 20, 25. 25'te kaç olması gerekiyormuş çocuklar? Bunda 1, 2, 3, 4, 5, 6 varmış. 6 bölü 25. Ama benden 36 bölü 100 olması isteniyor. 36 bölü 100 olursa çocuklar bakın bu bunun kaç katı?
4 katı. O zaman 36'nın 4'te 1'i kaç? 9 tane olması lazım. Yani şunu diyorum. Bakın 9 bölü 25 36 bölü 100'e eşittir. Yani burası 9 olması için kaç tane daha boyanması lazım? 6 tane 9'dan 6 çıkarsa 3 kare daha boyanırsa %36 25'te 9 eder. Evet, gelelim 6. sorumuza. 6. sorumuzda ne diyor? Kış uykusuna yatan ayılar kış uykusunda oldukları süre boyunca ağırlıklarının %60'ı ile %40'ı arasında bir miktarını kaybetmektedirler. Neden kaybediyorlar biliyor musunuz çocuklar? Çünkü kışın yazın depoladıkları o yağ oranlarını vücutlarından hiçbir şey yemedikleri için, kış uykusuna yattıkları için vücutları onlarla yaşıyor. O yüzden %40 ve %60 oranında azalıyorlarmış, kaybediyorlarmış. Hemen bunun altını çizelim. Evet, devam edelim. Ne diyor? Buna göre kış uykusuna yatmadan önce ağırlığı 600 kilogram olan bir ayının kış uykusunda kaybettiği ağırlık miktarı aşağıdakilerden hangisi, kaybettiği ağırlık miktarı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi 600 çok rahat 100'e bölünür çocuklar. Gitti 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 6. 6'nın 40, %40'ını kaybetse 240 kilo olabilir. Veya 6'nın %60'ı 360. Yani bunlar arasında bir değer olabilir. Bakıyorum 270 bunlar arasında, 310 da bunlar arasında, 350 de bunlar arasında. Ama bakın 230 %40'tan küçüktür. Yani A şıkkı olamaz. Evet, gelelim 7. sorumuza. Elif'in 98 TL'si, Naz'ın 140 TL'si vardır. Buna göre Naz parasının yüzde kaçını Elif'e verirse paraları eşit olur diyor. Çok güzel bir soru. Şimdi burada bir kere denklem sorusu. Paraların eşit olması için kaç paraları olması lazım birbirlerinin? Bunu nasıl yapacağız çocuklar? Birazcık büyüteyim çözmek için. Bakın gerçekten sorularımız çok güzel. Özel sorular. Şimdi bir kere 98 ile 140'ı toplamam lazım. Kaç yapar? 8, 4, 3, 2. 238'i 2'ye böleyim bakalım paraları kaç para olacak eşit olması için. 1 kere 2, 2. 3'te 2. 1 kere 2, 18'e. Yani ikisinin de 119 lirası olursa ne oluyormuş? Paraları eşit oluyormuş. Naz parasını yani 140 olan verecek. Şimdi kaç para vermesi gerekiyor? Bir kere onu bulalım. 140'tan 119 çıkarsa 1, 3'ten 2 çıktı. 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı, 0. Yani 21 lirasını vermesi lazım. Peki 140'ın kaçta yüzü 21 eder? Bu şekilde diyebilir miyiz çocuklar? Böyle demeyelim de A diyelim. O zaman ne yapacağım? İlk önce 140'ı niye bölmem gerekiyor? Yüzde kaç olur 140? 21.
Bakın %10 olsa 14 olur. %15 olsa evet 21 olur çocuklar. Bu şekilde çözebilirsiniz. Şimdi size denklem yoluyla değil de mesela %10'u ne yapar? Bunun 14. %15 ne yapar? Şöyle %15'ini yazalım. 14 artı 7 o da ne yapar? 21 lirası olur. Tamam. Anlaşıldı mı? Bu denklem yoluyla değil de bu şekilde yapalım çocuklar. Şıklardan gidelim. Çünkü siz bunu denklem yolu çözecek kadar büyük değilsiniz. Evet çocuklar. Bunların diğerlerini de size bırakıyorum. Evet çocuklar, şimdi anladık mı? Bir çokluğun yüzdesini nasıl buluyormuşuk? Bakın çokluk yüze bölünüyorsa direkt yüze bölüyorum. Çıkan sonucu yüzde payıyla çarpıyorum. Eğer çokluk yüze bölünmüyorsa ilk önce yüzde payıyla çokluğu çarpıyorum. Sonra yüze bölüyorum. Bugünkü dersimizde bu kadar. Ne yapıyoruz? Matematik Akademisi'nde kalıyoruz. Hep birlikte biz bu matematiği ne yapıyoruz? Başarıyoruz. Sevgiyle kalın, başarıyla kalın. Matematik Akademisi'nde kalın. Sizleri seviyorum.